Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, hepinize merhabalar. on üç Temmuz haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle biliyorsunuz ki hatırlayanlarınız vardır. otuz Haziran'da bir kavuşum açısı gerçekleşmişti Jüpiter ve Plüton arasında ve bunun için büyük dönüşüm demiştik. Şimdi artık bu hafta on dört Temmuz Salı günü Güneş ve Jüpiter arasında bir karşıt açı yaşanacak. on beş Temmuz Çarşamba'da Güneş ve Plüton arasında bir karşıt açı yaşanacak. Dolayısıyla Güneş artık Jüpiter-Plüton kavuşumuna açı yaparak, karşıt açı yaparak aslında bu etkiyi, bu açının bize olan etkilerini çalıştıracak. Dolayısıyla Güneş, Güneş sizin yedinci evinizde, yani ilişkiler, evlilik, ticari ortaklıklar evinizde. Plüton ve Jüpiter ise kendi burcunuzu temsil eden Oğlak Burcu'nda olduğundan dolayı aslında hayatınızla ilgili önemli kararlar arifesindesiniz. Bu noktada belki duyguyla mantık arasında, belki e, sorumluluklarınızla e, aileniz arasında, belki kendi isteklerinizle ailenizin sizden istekleri ya da eşinizin sizden istekleri arasında çelişkiler yaşayabileceğiniz bir dönem. Aslında hayatınız değişiyor. Çünkü Jüpiter ve Plüton dediğim gibi büyük dönüşümü temsil eder ve sizin burcunuzda olması aslında sizin bu değişimi çok çok etkili bir şekilde hayatınızda yaşadığınızı, deneyimlediğinizi gösterir. Dolayısıyla yeni kararlar mutlaka size aldıracaktır bu durum. Belki ilişkilerinizde güç mücadeleleri yaşayabilirsiniz. Belki örnek veriyorum, eşiniz, ortağınız, ticari ortağınız ya da ilişkilerinizde fazla mantıkçı olma eğiliminiz olabilir. Karşı taraf belki de size duyguyu hatırlatacak bu noktada. Sizden talepleri olacak bu noktada. İşte bunları dengelemeniz gerekiyor aslında. Güç mücadelesine girmeden, karşı tarafı e, anlamaya, dinlemeye çalışarak, yargılamadan aslında kabul edebilmek sizin için önemli olacaktır bu hafta itibariyle. Güneş tabii ki sizin e, dönüşümleri de temsil eden evinizi yönettiğinden dolayı e, ilişkilerinizde aynı zamanda tabii ki ortaklaşa kaynakları da yönettiğinden dolayı ilişkilerinizde değer değersizlik e, durumları söz konusu olabilir. Bu konularla ilgili bir takım gündemler yaşayabilirsiniz. Keza para konuları gündeme gelebilir. E, evliliğinizde, ilişkilerinizde ya da ticari ortaklıkta buna dikkat etmeniz gereken bir hafta olacaktır. E, dediğim gibi güç mücadelesine lütfen girmeyin. Çünkü e, bu tarz e, savaşların, bu tarz kavgaların kazananı yoktur. Ya kaybedersiniz ya daha çok kaybedersiniz. O yüzden e, mutlaka karşı tarafı da anlamanız, sizin hangi konularda değişmeniz gerekiyor, karşı tarafın hangi konularda değişmesi gerekiyor, mutlaka orta yol bulunabilir bu noktada. O yüzden bunlara odaklanmanız çok çok daha iyi olacaktır. Ve tabii ki Oğlak Burcu olarak da mutlaka e, o konfor alanından çıkmaktan sizi alıkoyan hangi davranış ve düşünceleriniz var, bunlara biraz bakabilirsiniz. Sizi kalıbınızda tutmaya çalışan, Çünkü biliyorsunuz ki oğlaklar da genellikle olması gerekenle hareket eder. Kurallar önemlidir onlar için. Geçmiş önemlidir. O yüzden e, geçmişe takılıp bugünü ihmal etmemek, geleceğe sadece geleceğe odaklanmak ya da sadece geçmişe odaklanmak değil. Çünkü bugünden yaratıyoruz aslında biz e, geleceğimizi de. O yüzden e, sizi kalıbınızda tutan şeylere bakmak çok çok iyi olacaktır sizin için. Evet, gelelim haftanın diğer bir önemli açısına. Mars ve Şiron arasında bir kavuşum gerçekleşecek on dört Temmuz Salı gününden itibaren, hafta başından itibaren hafta sonuna kadar tüm hafta etkilerini hissedeceğiz bu kavuşumunda. Bu tabii ki sizin e, dördüncü evinizde, yani evinizi, ailenizi, yuvanızı, köklerinizi, aynı zamanda sizin en derininizi, en içinizi temsil eden alan olduğundan dolayı konfor alanınız gibi de düşünebilirsiniz burayı bir anlamda. E, bu alanda gerçekleşecek Mars ve Şiron kavuşumu sizi bu konularda önce yaralayıp sonra şifalandırabilir. Nasıl? E, bu açının doğru kullanımı ile birlikte şunu yapabilirsiniz. Beni konfor alanımda tutan hangi inançlarım var? Aile, aile içerisinde gerçekten kendim olabiliyor muyum? Kendi istediğim şeyleri, istediğim şeylere göre e, hayatımı yönlendirebiliyor muyum? Yoksa gerçekten birilerini mutlu edeceğim diye sürekli kendimden mi veriyorum? Birilerinin sorumluluğunu mu üstleniyorum? Ya da hayatta kendi sorumluluğumu gerçek anlamda üstleniyor muyum? Dolayısıyla bunlara biraz bakmanızı tavsiye ederim olumlu kullanımıyla. Ve tabii ki sizi kapta tutan hangi inançlarınız, hangi e, davranış kalıplarınız var? Bunları kırmak, bunlar için cesaret e, toplamak ve adım atmak konusunda da yine e, olumlu olacaktır bu açı. Örnek veriyorum, ailenizle yaşıyorsunuzdur ve bir süredir taşınmak isteği içindesinizdir ama bir türlü belki ailemi kıracağım, belki işte e, onların beklentilerini, sorumluluklarını yerine getiremeyeceğim gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bu açıyla birlikte taşınma kararı alabilirsiniz mesela. E, ev değişikliği, ev alma, bunlar sizin için önemli sorumluluklar olduğundan dolayı bu alanlarda yine size cesaret verecektir. Aynı zamanda olumsuz kullanımındaysa hem ailenize hem de kendinize karşı fazla öfkeli, fazla yıpratıcı olabilirsiniz. Çünkü bu yine e, yüksek bir enerjidir. Bu yüksek enerji doğru kanala yönlendirilmediğinde agresyon ve kavga yaratabilir. O yüzden mutlaka o içinizdeki fazla enerjiyi, fazla e, agresyonu mutlaka bir yere akıtmanızı tavsiye ederim. Keza spor yapabilirsiniz bu noktada. Ama e, olumlu kullanımıyla sizi hayatta ilerlemenizi sağlayan, konforunuzdan çıkmanızı, konfor alanınızdan çıkmanızı sağlayan hangi duygularınız var? Bununla yüzleşmek için harika bir zaman olacaktır. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum güzel bir hafta olur sizin için. Gelen her neyse sağlıkla gelsin, kolaylıkla gelsin lütfen. Kabul edebileceğimiz şeyler olsun hayatımızda yine bu e, başlangıçlar ve sonlanmalar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans sizinle olsun. Sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.